Redhack operasyonu kapsamında Taylan Kulaçoğlu iki kez gözaltına alınmıştı. İkinci gözaltına alınmasında tutuklanmıştı ve Sincan cezaevindeydi. Taylan Kulaçoğlu'nun serbest bırakıldığı bilgisi geldi. Şimdi ablası Özen Kulaçoğlu telefon attığımızda. Özen Hanım merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Gözünüz aydın Özen Hanım.
Çok sağ olun, çok teşekkürler, çok teşekkür ederiz.
Neler hissediyorsunuz sanıyorum Ankara'dasınız.
Vallahi şu an şoktayım çünkü ben Ankara'ya yarın sabah saat 9'daki kapalı görüş için gelmiştim. Kardeşimi yarın cezaevinde ziyaret etmek için geldim buraya. Bir arkadaşımı beklerken zili çaldı ve hani Taylan'ı karşımızda <laughs> gördüğümüzde şu an halen hepimiz şoktayız. Acayip derecede de mutlu olduk. Yani dün bir dilekçe vermişti cezaevi yönetimine. Serbest bıraktılar. Yani şu an işte eve gireli 10 dakika oldu. Ben de hemen bu bilgiyi Twitter'dan ve Facebook'tan paylaştım. Neticede insanlar için müjdeli bir haber bizim için olduğu kadar. Öyle çok mutluyuz gerçekten. <laughs> Hepinize de çok teşekkür ederiz. Yani inşallah bu süreç son bulmuştur ve bizimle ilgisi ebediyen kapanmıştır diye umuyorum yani.
Evet, peki süreç olarak nasıl işledi? Yani Taylan'ın dilekçe yazdığını söylediniz. Serbest kalması talebiyle.
Yani ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Hiçbir şeyden haberim yok. Taylan içeri gireli bir 12 dakika falan ancak olmuştur.
Hı hı.
Hiçbir şey konuşamadık. Yani ilk 5 dakika böyle şok olup birbirimize bakarak geçti.
Peki Taylan Kulaçoğlu'yla konuşma fırsatımız olur mu bizim?
Sadece bir tabii size bir merhaba demek isteyecektir mutlaka. Ben şimdi hemen onun yanına doğru gidiyorum. Hepinize çok sevgiler. Dinleyen herkese, destekleyen herkese.
Evet, biz de tekrar gözünüz aydın diyelim.
İnşallah güzel günler ve güzel güzel bir hayat için. <laughs> Çok öpüyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyoruz Özen Hanım. Hoşçakalın.
Çok sağ olun. Taylan Hayat
Merhabalar.
Taylan Kulaçoğlu merhaba.
Merhabalar, merhabalar efendim. Nasılsınız?
Gözünüz aydın.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir anda kendimi dışarıda buldum.
Özgürsünüz.
Şu an büyük bir şok içindeyim. Çünkü böyle bir şey beklemiyordum. Yani avukatlarım da beklemiyordu. Zaten onlar da benden haberi aldılar. Dolayısıyla şimdi ailemleyim ve gerçekten çok mutluyum.
Evet, hiç beklenmedik.
Umarım bir daha aynı şeyi yaşamam. Çünkü gerçekten böyle içerideyken hem F tipinin zorluklarını hem hukukun nasıl işleyemediğini çok yakından gördüm. Dolayısıyla bir daha bu başıma gelecek diye hala bir korku içerisindeyim. Çünkü beni daha öncesinde 14 kişiyle beraber aldılar. Ve 14 kişiden 13'ünü hepimizi bıraktıktan sonra, bana da denetimli serbestlik verdikten sonra beni tekrardan 2 gün sonra geri aldılar. Dolayısıyla bu 2 gün içinde beni bir daha alacaklar mı, başka bir şey mi olacak noktasında gerçekten endişeliyim.
Evet.
Şu an tek hissettiğim bu yani.
Özgürlüğümün bir daha elimden alınmaması, yani tek hissettiğim bu. Fakat şöyle bir şey var. Oradayken bana birçok mektup geldi. Birçok yazı geldi. Hatta böyle yün çoraplar gönderenler, bileklikler gönderenler, 7 yaşında, 6 yaşında küçük kardeşlerimizin, kızlarımızın yazdığı mektuplar geldi. Ve bunlar bana orada da özgür olduğumu, özgürlüğümü hiçbir yerde hapsedemeyeceklerini gösterdi. Dolayısıyla beni gerçekten orada yalnız bırakmayan hem hukuki anlamda avukatlarım, hem ailem, hem çevrem, hem yoldaşlarım bu başı dik duruşumu sürdürebilmem için destek veren siz basın emekçisi dostlara gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Yani durum bundan ibaret. Daha sonraki günler ne gösterecek bilmiyorum. Yani sistemin manyak yapmaya çalıştığı bir bireydim ama daha sonra gördüm ki manyaktan çok manyaklaştırılmaya çalışılan bir birey haline getirildim.
Evet Taylan Bey, yeni tahliye edildiniz, çok kısa süre oldu.
Fakat evet.
Ama biz de birkaç soru sormak isteriz tabii.
Tabii ki buyurun.
Dilekçenizde ne yazmıştınız, neler belirtmiştiniz?
Yani dilekçemde yazdığım şuydu. Benim kaçma şüphem olduğunu ve delilleri karartabileceğim şüphesiyle beni yeniden tutukladılar. Ben onlara şunu izah ettim. Benim kaçma şüphesi olan bir insanın özgür bırakıldığı 2 gün boyunca siber suçlara gidip bunlarla çay içip durumu yani var olan önce yaşanılan pratikleri konuşup bundan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidip orada milletvekilleriyle görüşüp ondan sonra da kendi adresine, ikamet ettiği adrese gidip oradan kendi dükkanına gidip kapısından alınan bir bireyin kaçamayacağını, kaldı ki delillerin ise karartılabilecek delillerin ise bunların bütün hepsinin de kendilerinde zaten olduğunu belirten bir dilekçe yazdım. Yani zaten hani ellerinde olan delillerin çoğu böyle gerçekten mantıksız ve o mantıksızlığın içinde de mantık yaratmaya çalışmak da ayrı bir acı. Çünkü beni alma sebeplerini dahi tam olarak öğrenemedim. Fakat işte savcılıktaki sorular, işte polisteki sorulardan beni Redhack grubunun kurucusu ve yöneticisi Şirin Baba, yani Manyak kod adlı internet aktivisti olmakla suçluyorlardı. Fakat bu suçlamayı hani bizim aramızdaki ilişkiyi somutlayacak hiçbir şey bulamadılar. Benim Redhack destekçisi olduğumu söylemem haricinde. Yaptığı eylemlerin birkaç şeyini, muhtevasını anlatıp bu nedenle desteklediğimi, var olan 800 bin tane takipçisinden biri olduğumu, yani basında ve diğer organlarda bunları takip ettiğimi söyledim. Bunun haricinde hani var olan hiçbir somut delil yok. Benim bilgisayarlarım bile yok. Yani hani şirketimize ait, restorantımıza ait bilgisayarlar var. Bu bilgisayarlardan işte aldıkları belirli materyalleri ki bu materyaller de kesinlikle böyle hani beni bir örgütün lideri ya da kurucusu ilan edecek şeyler değil. Kaldı ki Redhack dedikleri grubu da örgüt olarak niteleyebilecekleri ellerinde hiçbir şey de yoktu. Yani nereden baksanız tutarsızlık şarkısı var ya Ahmet Kaya'nın, bir kez daha onu söyleme fırsatı buldum. Gerçekten yani çok şey bir süreçti, yani çok garip bir süreçti. Bırakılmam, alınmam, bırakılmam, alınmam. Fakat oradaki durumu gördükten sonra, oradaki mahkum arkadaşları gördükten sonra yani hani bundan sonraki süreçte nasıl bir rota izlerim? Gerçekten onların sorunlarına daha çok eğilecek, daha çok onlarla beraber olacak, daha çok onların sorunlarını gündeme getirecek bir pratik sergilemek istiyorum. Çünkü gerçekten hepimizin başına gelebilecek bir felaket bu. Herkes orayı yani cezaevini ve F tipini, özellikle F tipi tecritini tadabilecek potansiyelimiz var şu anda hepimizin. Ben de bu yüzden hani buna karşı bir eğilim göstermek istiyorum. Kaldı ki ben orada da söyledim. Yani eşit, adil, sömürüsüz, sınıfsız, barış içinde bir dünyayı istemek, yani bu manyaklık seviyesinde bir şeye tekabül ediyorsa, yani bu anlamda benim manyak diye suçlayabilirsiniz ama bir örgütün lideri, kurucusu, internet aktivisti manyak olarak bu ben değilim yani. Hani nasıl bunu benimle bağdaştıracaksınız, nasıl yapacaksınız bilmiyorum ama yani bu ben değilim dedim. Sonuç itibariyle gerçekten hukukta da yani gerek yargıda da demek insanlar hala böyle yargıyı sahiplenen insanlar veya gerçek adaleti sahiplenen insanlar varmış. Bizim yazdığımız dilekçeyi görmüşler, okumuşlar ve yargının gerçekten olması gereken olduğunu düşünüyorum. Yaşadığım mağduriyet de bana kaldı. Umarım bundan sonraki süreçte bir mağduriyet yaşamam çünkü çok değişik mağduriyetler yaşadım. Özellikle burjuva basında, yandaş basında hakkında büyük karalamalar yapıldı. Bu karalamalar yani benim ne iddianameyi görmeyen ben, avukatlarım bile görmemiş. Fakat bunlar çeşitli resimlere ulaşmışlar. Bu resimler üzerinden birçok kara propaganda örneği göstermişler. Bu gerçekten beni korkunç derecede sinirlendirdi. Yaralamadı tabii ki ama sinirlendirdi. Ben bu gruplarla da bu saatten sonra hukuki anlamda uğraşacağım. Hukuki anlamda bunların hepsiyle hesaplaşacağım. Hukuki anlamda da eğer bunlardan maddi, manevi zaten şimdi yapacağım ama maddi olarak gelecek her şeyle de gerçekten böyle Van'a, depremzedelere veyahut da işte başka bir sistemin mağdur ettiği yere yardım etmek istiyorum. Bu anlamda çalışmalarım olacak yani. Şu anda hani onun heyecanıyla ne yaparım ne ederim bilemiyorum. Hala hatta yarın sabah gardiyan beni kaldırıp rüya mı görüyorum acaba deyip beni <laughs> kaldırabileceği noktasında da şüphelerim var.
Evet.
Yeniden beni alacaklar mı almayacaklar mı başka ne oldu bunlar noktasında da şeylerim var, şüphelerim var. Dolayısıyla şu anki koşullarım böyle. Yani size de çok çok teşekkür ediyorum.
Biz size çok teşekkür ediyoruz.
Burada bulunduğum süreçte gerçekten sesinizi duyamasam da çünkü F tiplerinde sizin kanallarınız, muhalif kanallar ne yazık ki yok. Dolayısıyla sizin sesinizi duyamasam da en azından avukatlarım aracılığıyla, beni ziyarete gelen ailem aracılığıyla en azından sizlerin varlığından haberdardım ve bu beni gerçekten orada daha başı dik, daha onurlu, daha yere ayakları basan bir şekilde tutuyordu. O yüzden siz basın emekçilerine gerçekten çok çok teşekkür ediyorum.
Zaten bizim, ben orada da söyledim, benim özellikle sizden, emekçilerden, sınıfımdan başka bir güveneceğim bir yer yok. Dolayısıyla yani bu anlamda da ben şey olmadığım için, gerçekten böyle hayal kırıklığına uğramadığım için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle çok destekleyen arkadaşlar olmuş. Twitter'da bir sürü mektup geldi. Yani çocuklar resim yollayıp göndermiş 7-6 yaşında. Yani bunlar bana gerçekten umut verdi. Yani hani ben o suçla alındım. O suçun adamı değildim.
Evet.
Ama yani hani o suçtan dolayı alınmam bile, oraya götürülmem bile, bu şekilde şeyleri yaşamam bile gerçekten bana çok şey kattı yani. Hani ben bundan hiçbir şekilde pişman değilim. F tiplerini özellikle gördüğüm F tipleri hakkında birçok şey biliyordum. Bunun için birçok dışarıdan uğraşım olmuştu ama ilk defa onları yakından görebilme, o izolasyonu, o böyle insanları gerçekten yalnızlaştırma çabalarını ilk defa yakından görmüş oldum. Gerçekten bu da beni çok üzdü. Dilerim bütün siyasi tutsaklar başta olmak üzere bütün tutsaklar, bütün gerçekten sistemin mağduru olmuş insanlar bir şekilde yani hani oradan kurtarabiliriz yani kendi el birliğimize. Zaten ben insanların benim sahiplenmesini sadece kendimden kaynaklı istemedim. Çünkü herkes potansiyel olarak oraya girmeye potansiyeli mevcut. Dolayısıyla beni sahiplenmek demek aslında insanların kendini sahiplenmesi demek. Çünkü bugün Taylan Kulaçoğlu gittiği zaman, yarın öbür gün bunlara sıra geldiği zaman ses çıkartacak kimse kalmayabilme ihtimali var. Zaten şeyin istediği de bu. Dolayısıyla bunu yapmayalım yani. Çünkü eğer adaletse, eğer hukuksa bunu sonuna kadar ancak beraber arayabiliriz. Bu anlamda bu gösterilen pratik de hepimize bir şekilde ders olmasını diliyorum.
Peki Taylan Bey, biz tekrar geçmiş olsun diyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Yayınımıza katıldığınız için de çok teşekkür ederiz.
Ekranları başındaki bütün yoldaşlara çok çok selam söylüyorum. Başlarımız her zaman dik. Çok sağ olun.